Bafra'da kuvvetli rüzgar nedeniyle ağaçlar devrildi. Devrilen ağaçlar elektrik tellerini kopardı. Akşam saatlerinde etkili olan fırtına günlük yaşamı olumsuz etkiledi. Kuvvetli rüzgar nedeniyle Fatih Mahallesi Hal Caddesi'nde bir ağaç devrildi. Devrilen ağaç, elektrik tellerini kopardı. Kemalpaşa Mahallesi Yenigün Kaşıkçı Camisi önünde bulunan ağaçlar devrilerek yolu kapattı. Devrilen ağaçlar cami görevlileri tarafından yoldan kaldırıldı. Kemalpaşa Mahallesi Doğanca yolunda devrilen ağaçlar da yolu trafiğe kapattı. Kapanan yol, belediye görevlilerinin çalışması sonucu trafiğe açıldı.
Miraç sen de çek fotoğraf. Ee, onların resmini çekip bize gösterin.
İyi, biz geçeriz birazdan.
Tamam, buradan gidelim.
Şimdi Yarın yarın.